Mucize filminde oynadığı Mizgin rolüyle tanınan ünlü oyuncu Seda Tosun sosyal medya fenomeni Taner Ataş ile evlenmişti. Bir de kızı bulunan Mucize'nin Mizgin'i Seda Tosun eşi Taner Ataş'tan boşanma kararı aldı. Ünlü oyuncu Seda Tosun Mucize filminde Deli Aziz karakterinin eşi olan Mizgin karakterini oynamış ve bu rolle ünlenmişti. Sosyal medya fenomeni Taner Ataş ile nikah masasına oturan ünlü oyuncu Seda Tosun Taner Ataş ile evlendiklerini de biz evlendik ifadesiyle paylaşmıştı. Ancak Mucize filminin Mizgin'i Seda Tosun sabahta yer alan habere göre evde film izlerken evlenelim mi dedi. Ben de hemen tamam dedim. Uzun zamandır böyle heyecanlanmamıştım. Doğaçlama birden olan daha romantik ve çekici geliyor dediği eşi Taner Ataş'tan boşanma kararı aldı. Ünlü oyuncu Seda Tosun ile Taner Ataş'ın geçtiğimiz aylarda bir de bebekleri dünyaya gelmişti. Ünlü oyuncu Seda Tosun yaptığı açıklamada evliliğimi sonlandırıyorum. Maalesef anlaşamıyoruz. Zaten uzun süredir hamileliğim ve bebek derken sabretmek zorunda kaldım. Artık hatalarına katlanamıyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.